Tam Tam Usta.
Ben doydum Ayşe. Ben de doydum Gülcüm. Hadi masayı toplayalım. Ben bulaşıkları yıkamada sana yardım ederim Ayşe. Teşekkür ederim Gülcüm. Şimdi yıkayalım. Ne oldu Ayşe? Musluktan su akmıyor Gülcüm. Faturayı da ödedim ama ne oldu acaba? En iyisi bir tamirci çağırmak. Ben hemen Tam Tam Usta'yı arayayım. Tamam.
Bunların uçlarını bileyleyelim. Tam Tam Usta buyurun. Tamam, geliyorum.
Heh, sanırım Tam Tam Usta geldi.
Merhaba.
Hoş geldin Tam Tam Usta.
Mutfağınız neredeydi?
Orada. Bu musluk çalışıyordu ama neden bilmiyorum. Faturayı da ödedim.
Hemen bakalım.
Siz rahat rahat çalışın. Biz içerideyiz. Bir şey olursa seslenirsiniz.
Teşekkür ederim. Önce şurayı bir boşaltalım. Musluğun bağlantılarına bakacağım. Tornavida ve pense yeterli olur.
Bu mavi bir kare. Bunu buraya takmalıyız Gülcüğüm. Yeşil kare. Bu kırmızı kare. <laughs>
Bataryada bir problem yok. Hmm. Musluğun gideri tıkanmış. Orayı temizlemem gerekecek. Bunun için eldiven takmalıyım.
Son olarak mavi dikdörtgen. <laughs> Bitti. Aferin. Gülcüm gel bir mutfağa bakalım. Heh, işte musluktan su akıyor. Elinize sağlık Tam Tam Usta. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bizim borcumuz ne kadar?
Evet, yüz T L yeterli.
Teşekkürler.
elli, yüz.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin size.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
<laughs> Hadi bulaşıkları yıkayalım Ayşe. Evet Gülcüm, biz de artık bulaşıklarımızı yıkayabiliriz. Görüşürüz arkadaşlar.